Bahar, çok sağ ol.
Ben bir şey yapmadım tabii.
Ya daha ne yapacaksın? Kendimi şahane hissediyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Yine ne o? Saçım başımı mı yolmaya geldin?
İçeri girebilir miyim? Böyle kapıda konuşulacak bir mevzu değil bu.
Bir şey içer misin?
Gerek yok.
Ayakta kaldın. Sen
Dinliyorum.
neyi?
Yani kocamı ayartan sen olduğuna göre anlatacak bir şeylerin vardır diye tahmin ediyorum.
Kocanı ben ayartmadım Yasemin. Kocam beni ayarttı. Sana ne anlattı bilmiyorum ama benim evli bir adamla olmaya hiç niyetim yok.
Ama Murat evli, benimle.
Söylediğin iyi oldu ya. Sağ ol.
Ee, senin bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Kocamın peşini bırak filan.
<clears throat> Ne zamandır sürüyor bu ilişki?
İki sene. Beklemiyordun değil mi? Şaka Yasemin'cim. Şaka.
Ne kadar, ne kadar kötü bir fikirmiş buraya gelip seninle konuşabileceğimi düşünmek saçma sapan bir fikirdi.
Ortada bir ilişki falan yok. Biz sadece birkaç kere görüştük. İyi vakit geçirdik o kadar.
Peki görüşmeye devam edecek misiniz?
Bilmem. Sen Murat'la konuşmadın hala değil mi? Yasemin bak. Gerçekler... Şöyle otursana.
Gerek yok. İyiyim ben böyle.
Yapma Yasemin, otur konuşalım.
Dinliyorum.
Tamam. Sen gerçekleri öğrenmek istiyorsun. Ben de zaten seni aptal yerine falan koymak istemiyorum. O yüzden her şeyi anlatacağım. Gerçekten olduğunu.
Sen kocamın parasından, konumundan yararlanmaya çalışan birisin. Sana niye güveneyim ki?
Çünkü Yasemin'cim, bence asıl güvenilmez olan arkadaşların.
Ne demek o?
Arkadaşlarına dikkat et demek.
Ne demek istiyorsun?
Belki de her şeyi biliyorlardır. Ama senden saklıyorlardır Yasemin.
Kimden bahsediyorsun? Kimmiş o?
Bunu onlara sorman daha iyi. Sonuçta ispiyoncuları kimse sevmez.
Yalan söylüyorsun.
Olabilir. Bu da bir olasılık.
Bir şey diyeceğim, bozuldun mu sen? Ama çok haklısın. Ben de arkadaşlarımın beni sırtımdan bıçakladığını öğrensem. Ben de dağılırım.
Benim seninle konuşacak bir şeyim kalmadı.
Öyle diyorsan öyledir.
Bu bir numara biliyorum. Böyle arkadaşlarım falan deyip parana yaklaştırmaya çalışıyorsun beni.
Güle güle Yasemin.
Efendim Star.
Akşam sekiz için rezervasyon tamam. Barlas halletti.
Neden?
Aa, ne demek neden? Yemeğe gideceğiz işte.
Hayır neden şimdi? Yani bir şey mi oldu?
E şimdi orada her zaman yer olmuyor ya. Bir iptal rezervasyonu olunca... Ay bu ne saçma sapan soru. Ha ben de cevap veriyorum manyak gibi. Ne oluyor şekerim sana? Yemeğe gideceğiz alt tarafı. Bir derdin mi var senin Yasemin?
Bir şey yok, bir şey yok. Ee, biraz tadım yok benim Sitare. Beni affetseniz.
Ah, ay delirdin galiba. Orada yer bulmak ne kadar zor, haberin var mı? Barlas'ın canı çıktı. Ben de başının etini yedim adamın. Ne diyeceğim şimdi? Yasemin'in havası yerinde değil mi?
Yani bu da bir seçenek.
Hayır efendim, yok öyle bir seçenek. Çıkar onu aklından. Ay. Ay Yasemin köm köm. Bırak şu kuralcılığını biraz. Anı yaşa şekerim. Ay iyice eve tıkılıp kaldın. İyice domestik kadın moduna geldin. Bravo. Yalnız bana bak, haberin olsun. Ben bayağı şıkır şıkır geliyorum. Parıl parıl parlamayı düşünüyorum şekerim. Oraya sade bir şey giyip gelme. Beni öyle rüküş durumuna düşürme lütfen.
Yok Sitare, ben ne giyersem giyeyim senin yanında sönük kalır zaten.
<laughs> Ay bayılıyorum bu hallerine. Tamam. Daha Aydan'a ultimatom vereceğim. Hadi kapatıyorum. Geç kalma. Tamam. Hadi öptüm. Bye. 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 Ay.